Üçüncü Mektup. Emri bil maruf ve nehy anil münker. Hak Teala Hazretleri kelam-ı kadiminde sizden insanları hayra davet eden, iyilikleri emredip kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Onlar gerçek felaha erenlerdir buyurmuştur. Bu ayeti cellenin kısa bir tefsiri aşağıda verilecektir. Bilindiği gibi ehli imanı kafirlerden, cahiliye devirlerine ait adet ve gayrimeşru davranışlarından sakındırıp, dünyevi ve uhrevi kurtuluşa sebep olabilecek hakikatleri açıklayan ayeti kerimelerde evvela takva ve taat ile iman erbabının birlik ve beraberliği ve karşılıklı muhabbeti emrolunmaktadır. İslam'ın getirdiği bu hakikati İslam toplumu içinde bulunup da bunlardan habersiz olan dağlı, köylü, şehirli bütün herkese öğretmek ve anlatmak hususunda yukarıdaki ayeti celilede buyuruluyor ki: Ey İslam cemaati! Sizlerden bir taife dini ilimleri öğrenip tahsil ettikten sonra avam-ı nası gerçek tevhide ve İslami hayata çağırsın. Şeriatın ve aklın meşru kabul ettiği şeyleri kendisine yerine getirdikten sonra diğer insanlara da emretsin. Yine şeriat ve akıl ölçülerine göre çirkin olan davranışları kendisi terk ettikten sonra başkalarını da o kötülükten sakındırsın. İşte bunlar hakikaten gerçek kurtuluşa erenlerdir. Şayet bu kimseler Cenab-ı Hakk'ın emir ve nehiylerine itina göstermez, ilimleriyle amel etmezlerse ahkam-ı ilahiyi insanlara tebliğ etmeye layık değillerdir. Bu gibilerin tebliğlerinin tesiri de olmaz. Sözün kısası şüphesiz Hak Teala Hazretleri avam-ı nas'ın cehalet ve günahtan kurtulması ve marifet nurlarından istifade edebilmesi için hususi bir topluluğun ilim ve amel cihetinden yetiştirilmesini emriyle bu vazifeyi farz-ı kifaye olarak Müslümanlara yüklemektedir. Bu mukaddes vazifenin medarı iftihar olan yükü de şüphesiz zahiren batinen alim olma sıfatını kazanmış meşayi kiramın uhdelerine tevdi buyurulmuştur. Önce ulema-i zahirden bahsedelim. Herkesin gördüğü ve kabul ettiği bir gerçektir ki ilim yolunu tercih ile bu yola girenler memleketlerini terk suretiyle sevdiklerinden ayrılıp on beş yirmi sene kadar bir zaman medrese köşelerinde mihnet, gurbet ve sıkıntı içinde güçlerinin yettiğince ilim tahsiline gayret sarf ederek alim olmaktadırlar.
İlimde belli bir noktaya geldikten sonra da şer'i meseleleri müracaat edenlere öğretmektedirler. Allah çalışmalarını şükre vesile kılsın. Fakat zahir ilminden daha mühim ve daha ince olan ilmi batın hakkında bugün hemen halkın tamamının görüşü ve müşterek kanaati her biri bir dergah idare etmekte olan şeyh efendilerin sahip olduğu ilimdir şeklindedir. Din kardeşlerimizin noksanlarımızı nezaketen yüzümüze söylemekten çekindikleri bir anda yukarıda geçen ayeti kerime icabınca bir, seyri sülûk sayesinde tahsil etmiş olduğumuz tarikat adabımızı, iki, söz, fiil ve itikat cihetinden şer-i şerif dairesinde bulunan amel ve ibadetimizi, üç, tarikat erbabı yetiştirmek hususunda istenilen çalışma ve gayretimizin eserlerini tahkik ve tecessüsten hali bulunmadıkları şüphesizdir. Hesaba çekilmezden evvel nefislerinizi hesaba çekiniz hadisi şerifine uyarak insanın herkesten önce kendi noksanlarını arayıp bulmaya ve onları düzeltip tamir etmeye süratle sarılması gerçek marifet ve gerçek irfandır. Bilindiği gibi tarikat halkasından gelip geçen bütün salih ve kamil veliler kendi kusur ve noksanlarını araştırmaktan bir an bile gafil bulunmadıkları gibi nefislerini ithamdan tekdir ve horlamaktan da geri kalmamışlardır. Bunun yanı sıra imanlarını kuvvetlendirmek, yakin duygularını arttırmak ve irfan tahsil etmekten de müstahni kalmamışlardır. Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz hadisi şerifine sarılarak feyz ve istifade yolundan ayrılmamışlardır. Mensup oldukları şeriat ve tarikatın nuruyla saadet konağına vasıl oldukları gibi kendilerine intisap edenleri de o istikamete sokarak kurtuluş yollarının şahı olan gerçek necata delalet ve irşat buyurmuşlardır. Zamanımızda yaşayan din kardeşlerimizin tarikat feyzi almak için daha önce yaşamış salih seleflerimize müracaat edemeyecekleri apaşikar bulunduğundan hali hazır mevcut meşayihe müracaatla ihtiyaçlarını arz etmeleri gerekmektedir. Tarikata girmek isteyenlerin maddi ve manevi feyz ve terakki vasıtalarını temin ve bilhassa şeriat ve tarikat cihetinden itikatlarını bozabilecek söz ve fiillerden onları korumak, zamanımız şeyhlerinin uhdelerine tevdi edilmiş bir farza ve vazife, dünyada ve ahirette de bir iftihar vesilesidir. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi bu gibi mukaddes hizmetlerden mahrum buyurmasın. Büyük üstad ve pirlerimizin feyz ve bereketlerini üzerimizden eksik etmesin. Amin.